Arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Özlem. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlere kendi dilimdeki, kendi yöremdeki yörük dilinden bahsedeceğim. Yani ben yörük asıllı olduğum için biz kendi aramızda daha farklı bir dil kullanıyorduk. Bu yüzden ben üniversite hayatımda, yani yaklaşık 18 yaşıma kadar İstanbul Türkçesine çok fazla hakim değildim. Bu yüzden de bir anda işte üniversiteye gidince daha sonraki iş hayatımda da çok büyük zorluklar yaşadım. Çünkü Türkçe bana çok yabancı bir dil gibi geldi. Neden diyeceksiniz? Birazdan siz de anlayacaksınız neden yabancı geldiğini. Ve ben şu an hala Türkçe konuşmakta zorluk yaşıyorum. Çünkü bir dili konuşmak beynin düşünüp algılaması ve onu sözcüklerle aktarması demek. Bu yüzden ben Türkçe algılayıp konuşmakta çok zorluk yaşadım. Hala da yaşıyorum. Hani üzerine gidiyorum, çalışıyorum falan ama yine de zorluk yaşıyorum. Çünkü alışılmış bir kalıp var ağzımda, bir sözcükler var ve bunu atıp bir anda yok etmek mümkün değil. Şimdi size kendi dilimdeki sözcüklerden bahsedeceğim. Bizim orada Mersin yöresinde evet kelimesi kullanılmaz. Çok nadir kullanılır. Mesela işte sende bu var mı diye sorduğunda birisi ona heye diye cevap verir. Heyedir yani o. H'dir yani. <laughs> Evet yerine heye kelimesini kullanırız. İkinci olarak mesela yemeği dolaba koy, bozulmasın demek yerine hende yemeği dolaba koy, yoyulmasın. Yoyulmak olarak kullanırız. İşe yaramayan yırtık şeylere de partal deriz. Yani ne kadar çok partal varmış burada da şeklinde. Pırtı kelimesine geçiyorum. Pırtı da özellikle düğün zamanlarında, düğün olacağı dönemlerde mesela nereye gidiyorsun? Pırtı almaya gidiyoruz. Pırtı gidiyormuş. Çeyiz gitmek. Çeyizi gider ya bir gelinin. Çeyizi değil de pırtısı gidiyormuş denilir. Diğer kelimeye geçelim. O da sırt. Bizim orada yine <laughs> kendi yöremizde Kıyafete çok nadir kıyafet deriz. Sırt şeklinde söyleriz. Yani hatta bununla ilgili bir anım da var. Bir gün okuldaydım. Arkadaşımın ceketini almıştım. O bir yere gidecekti. Bana vermişti. Ben de sonra işte geldiler falan. Dedim ki sırtım bende ha, merak etme. Kız böyle bir şaşırdı. Nasıl yani sırtım? Sırtım arkada yani <laughs> böyle sırt bölgesi. Ben dedim ki yok hayır. Hani ceketim bende yapmıştım. Böyle bir komik olmuştu. Her neyse, diğerine geçelim. Okuntuluk. Biz de düğün öncesinde hediye olarak yakın çevremize, yakın akrabalarımıza hediye göndeririz. Yani en çok kullandığımız mesela şalvar vardır. Şalvarlık göndeririz ya da gömlek göndeririz. O tarz hediye göndeririz. Buna da okuntuluk deriz. Okuntu geldi şeklinde. Seyirtmek, koşmak anlamında kullanılıyor. Atıyorum yani hani bir seyirdiver de gel, bir koşuver de gel anlamında kullanılıyor bu da seyirtmek. Evet, diğer sözcüğümüze geçelim. İşkillenmek. Bir işkillendim ya, bir şüphelendim. Şüphelendim kelimesi yerine de işkillenmek kelimesi kullanılıyor. İte sözcüğü bizim oralarda yufka ekmek yapılır. Yani böyle büyük büyük yufka ekmek yapılır. Bu ekmeklerde saçta, büyük saçta pişirildikten sonra üst üste konulur ve kullanacağın kadarıyla çıkartıp onu ıslatıp bu şekilde tüketirsin. Bunu da biz ite dediğimiz bir dokuma eşya, dokuma bir sofra diyeyim artık, nasıl anlarsınız bilmiyorum ama onun üzerinde yapıyoruz. Buna da ite demişler yani. İlenmek, beddua et işte şey der mesela annem bana, öyle kötü kötü ilenme, iyi bir şey değil falan diye. Yani beddua etmek anlamında kullanılıyor. Kova yerine helke deriz. Helke nerede? Helke burada, helke şuradaymış falan gibi. Horanta. Horanta kelimesi aynı çatı altında yaşayan ev halkına deniliyor. Yani bir de kalabalık ev halkına. Yani bizim horantamız çok kalabalık mesela. Çapıt eski bez parçasına deniliyor. Yumuş sözcüğü de yumuş buyurmak. Yani bir iş buyurmak anlamında. Şöyle söylenir mesela. Hiç yumuş tutmuyor bu çocuk. Yani hiçbir işi yapmıyor anlamında kullanılır.
Rüzgar yerine yel kelimesi kullanılır. Yel esiyor, işte yel esmiyor gibi. O yüzden ben hayatım boyunca rüzgar kelimesini kullanmadığım için mesela rüzgar daha bir oradaki yumuşak G'yi daha bir farklı söylemek gerekiyor sanırım. Ben onu söylemekte hala zorluk yaşıyorum mesela. Yani hayatım boyunca rüzgar demediğim için rüzgar olmuyor. Hala onu yapmış değilim. Belki şu an doğru söylemişimdir. Belki söyleyememişimdir. Bilmiyorum. Yüksünmek sözcüğü de bir işi ya da bir kimseyi yük olarak görmek. Yani bir iş yapmaya zorlanmak, yapmak istememek gibi. Yunak sözcüğü çamaşır yıkamak anlamında kullanılıyor. İşte yunak yuyacağım, ya da yunak yuyacağım, çamaşır yuyacağım, yani çamaşır yıkayacağım anlamında kullanılıyor. Yekinmek de kalkmaya çalışmak ama kalkamamak. Bir yekindim, kalkamadım gibi. Çomça sözcüğü de mesela çorba doldurduğumuz kepçe dediğimiz şeye biz normalde çomça diyoruz evde. Kepçeyi hiç kullanmadık, kullanmıyoruz da. Onun yerine işte çomçayı getirdim mi, çomçayı götürdüm mü falan yani. Gunlamak eşeğin doğurması olarak çevirmişler ama esasında bu birçok hayvan için kullanılan, hatta bir <laughs> kadın için de kullanılan, bir kadın doğum yapmışsa gunlamış, tavuk gunlamış, yumurtlamış yerine tavuk gunlamış denilir mesela. Daha çok doğurmak, yumurtlamak anlamında kullanılır. Gran sözcüğü, gran giresice diye bir şey de var mesela. Cümle de var. Yani salgın hastalık anlamına geliyor ama mesela birisini sevmiyorsunuz. Onun için kötü bir kelime kullanmak istiyorsunuz. Onu da gran giresice gibi cümlede kullanılıyor. Gidişmek, kaşınmak anlamında kullanılıyor. Çok değişik bir kelime. Gidişiyorum, <laughs> gidişmek. Şu an tuhaf geliyordur size eminim. Ama biz kullanıyoruz. Devam edelim. Enik. Bu belki birçok yörede kullanılıyordur. Enik sözcüğü köpek yavrusu anlamına geliyor. Köpek gunlamış işte. Ve doğan bebeklere de enik diyoruz. Kırçılmak sözcüğü bölünmek, parça parça olmak. Mesela biz çocukken annem bize şey derdi, yola çıkmayın kırçılırsınız. Yola çıkmayın kırçılırsınız.
Ve hani çarpılırsın yerine kırçılırsın derdi. Bu da bölünmek, parça parça olmak anlamında kullanılıyor. El oba, elin oğlu, işte obanın çocuğu gibi yabancı olmayan akraba kimselere söylenen bir kelime. Diniz bir sessizlik, durgunluk anlamında kullanılıyor. Dinmek sözcüğü de yağmurun durması, yağmur dindi deniliyor mesela. Bulamak sözcüğüne geçiyorum. Bulamak sözcüğü de kirletmek, kirlenmek anlamında kullanılıyor. Mesela çamura bulanma anlamında. Çıkla kelimesi yemeği ekmeksiz yemek, yani katıksız yemek. Çıkla doğrudan kaşıkla yemek anlamına geliyor. Böcü börtü de yırtıcı hayvanlara ve yılan çıyan gibi zehirlilere verilen genel ad olarak geçiyor. Çeki sözcüğü kadınlar şu an değil ama yani eski dönemlerde alınlarına renkli ince kumaştan bağ yaparlarmış. Buna da çeki deniliyor. Tebelleş olmak bu İstanbul Türkçesinde de var olan bir şey sanırım. Biz de çok kullanıyoruz. Tebelleş oldu başıma şeklinde sataşmak anlamında kullanılıyor. Geçelim diğer kelimemize. Vaziyetin. Senin vaziyetin ne olacak böyle? Yani halin, tavrın ne gibi anlamında. Keleş sözcüğü güzel anlamında. Kurdamak sözcüğü işte onu çok kurdama, karıştırma anlamında kullanılıyor. Hender de orada anlamında kullanılıyor. Mesela hani birisi size bir şey sorduğunda henderde diyorsun. Henderede, henderde, orada, burada, şurada anlamında kullanılıyor. Çıkı sözcüğü de ekmek sarılan bez parçası. Çulhalık dediğimiz şey de çul dokunan taraklı tezgah olarak çevrilmiş. Ama sadece çul dokunan değil, bizim bütün her şeyimiz dokumadır. Savan diyoruz, sofra diyoruz, peştemal diyoruz mesela, çarşaf diyoruz. Bunların hepsi bizde dokumadır. Ve şu an hala günümüzde de çulhalık denilen aygıtla dokumalarımıza devam ediyoruz. Çünkü bu bizim bir hayat tarzımız ve bundan hala vazgeçmiş değiliz. Yani ilk günkü gibi bu geleneğimizi devam ettiriyoruz. Demi sözcüğü de bir şeyi onaylatmak anlamında kullanılıyor. Yani öyle değil mi? Yerine öyle deme şeklinde kullanıyoruz. Gerçi bunu ben her yerde duyuyorum aslında. Normal tüm İstanbul Türkçesinde de var olan bir şey sanırım.
Dikelmek, ayakta durmak, ayağa dikelmek anlamında. Değmek sözcüğü dokunmak, bana değme denilir mesela. Bana değme, hoşlanmıyorum gibisinden. Dıkım da bir parça ya da bir lokma yiyecek anlamında kullanılıyor. Evet, sözcüklerimiz bu kadar arkadaşlar. Aslında bu kadar değil. Çok çok fazla sözcük var. Ama ben sizi sıkmak istemedim. Zaten insanlar çok fazla merak ettiği bir şey midir bilmiyorum. Ben sadece paylaşmak istedim. Neden paylaşmak istedim? Çünkü bana göre çok değişik geldi. Böyle bir dil kullanıp sonrasında işte İstanbul Türkçesine adapte olmaya çalışmak beni çok zorladı. Şu an hala zorluk yaşıyorum ama neden zorluk yaşadığımı umarım anlamışsınızdır. Çünkü bütün kelimelerimiz, bütün sözcüklerimiz çok farklı. Aile içinde konuştuğumuz. Yani benim çocukluğumda da hayvancılıkla hala uğraşıyorduk. Bu mesleği devam ettiriyorduk. Sonradan bıraktık ama çocukluğumun yine büyük bir kısmı göçebe olarak geçti. Yani göçebe bir hayat tarzı olarak geçti. Bu yüzden televizyonla çok geç tanıştım. Televizyonla geç tanıştıktan sonra da çok fazla televizyon izlemedim. Hem İstanbul Türkçesine aşina olduğum hiçbir durum, hiçbir nokta yoktu. Sadece kitap okumam gerekiyordu sanırım. Onu da çok fazla yapmadığım için, en azından üniversite yılına kadar çok fazla yapmadığım için İstanbul Türkçesini konuşmakta ve anlamakta zorluk yaşadım. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.